Van Milletvekili Sinan Çiftyürek'e söz veriyorum. Sayın Çiftyürek, buyurun.
Sayın Başkan, sayın vekiller, hepinizi saygıyla selamlıyorum. DEM Parti grubu adına önergeyle ilgili gerekçemiz üzerine konuşacağım. Daha önce zaten partimiz asgari ücretle ilgili olarak sunduğu önerilerde, tasarılarda asgari ücretin sendikaların belirleyeceği yoksulluk sınırı ve açlık sınırı verilerinin esas alınarak belirlenmesi gerektiğine ilişkin tasarısını sunmuştu. Biz bu önerinin arkasındayız. Çözüm burada olduğuna inanıyoruz. Bununla birlikte asgari ücret kavramının kendisi işçi sınıfına dönük, ücretli emekçi kesime dönük küçültücü bir kavramdır. Küçültücü bir kavram olduğu içindir ki zaten dünyada asgari ücret, toplam ücret, ücretli işçi sınıfı içerisinde oranı son derece sınırlıdır. Avrupa ile ilgili bir veri sunmak gerekirse Avrupa'da Almanya en düşük %2, en yüksek %10'dur. Türkiye'de ise %50'ye yakındır. O açıda bunun mantığı, kapitalizmin mantığında yatan esas şey işçi sınıfına asgari, sermaye azami kar. Zaten sermayenin mantığına yatan ona verilecek olan ücret sadece asgari ücret değil, esasında ücretinin kendisi, işçinin kendisi yerine sermayeye işverene yeni bir ücretli köle yetiştirmesiyle sınırlıdır. Gelelim bu asgari ücret Türkiye'de belirleyecek olan komisyonun bileşenine. Kimden oluşuyor komisyonun bileşeni? TİS, Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu, hükümet ve sendikalardan. Zaten iş içerisinde ikisi belirleyicidir. Yani emekten yana tutum almasını ne TİS'ten ne hükümetten beklemek doğru değildir. Geriye sendikalar kalıyor. Sendikalar adına da Türk İş yer alıyor. Türk İş temsilcisinin maalesef geçen sene söylediği hepimizin hala kulaklarında çınlıyor. Demiştir ki aman ha asgari ücreti yüksek tutmayın. Tutarsanız ücreti kesin bundan zarar görür. Yani hükümetten daha fazla sermaye kayıran bir tutuma girmiştir. Bu nedenle bu bileşende de emekten yana herhangi bir tutum beklemek doğru değildir. Sayın Erdoğan'ın asgari ücretle ilgili bir konuşması vardı, açıklaması vardı. Okumak istiyorum ben. Demişti ki asgari ücreti işçilerimizin onayını alarak işverenimizi yormayacak, istihdama zarar vermeyecek bir hedef ile süreç yönetilecektir demiştir. Şimdi ben bu açıklamayı deyince bizim Siverek'te ağanın marabasına kızı üzerinde gönderdiği mesaj aklıma geldi. Ağa Kızı üzerinde marabasına gönderdiği mesaj şudur. Kahvaltıyı göndermiştir, demiştir ki söyle ona yoğurdu bozmasın, ekmeği parçalamasın, öküzü yormasın ama çifti tarlayı da bitirsin. Yani bu mümkün değildir. Hem sermayeden yana, hem hükümetten yana, hem işverenden yana bir asgari ücret belirlemek mümkün değildir. Bu eninde sonunda dönecek alavere, dalavere, Kürt Mehmet Nöbet'e bunun yükü işçi sınıfına bindirilecektir. Şimdi asgari ücretle ilgili son dönemde gerek hükümet cephesinde gerekse farklı kaynaklarda bu kez asgari ücretin sadece bir defa artırılacağına dair açıklamalar yapılıyor. Bunun altında yatan ana etkenlerden bir tanesi önümüzde 4 yıl boyunca seçim yok değil mi? 4 yıl boyunca seçim olmayınca da asgari ücretin bir defa sınırlandırılması öngörülüyor. Bizim önerimiz şudur. Eğer şu verileri siz, şu kirayla ilgili veridir, Avrupa birincisidir. Şu enflasyonla ilgili veridir, Avrupa birincisidir, ayrıntısına girmeyeceğim. Bunları, kirayı, enflasyonu, zamı, hayat pahalılığını sıfırlayın, asgari ücret artmasın. Yok eğer bunlar günlük olarak enflasyon, hayat pahalılığı, zam artacaksa o zaman asgari ücretin bir defayla sınırlandırılması doğru değildir. Türkiye asgari ücret ve çalışma süreleri konusunda Avrupa'da birinci. Hem en düşük asgari ücrete sahip hem en uzun çalışma saatlerine sahip. Bu açıda bizim çağrımız şudur hükümete: tarihsel trend, küresel trend Avrupa'da çalışma saatlerinin düşürülmesi yönündeyken Türkiye'de resmi saat, çalışma saati 8, fiili olarak birçok yerde uygulanan ise biz biliyoruz 10 ile 12 saat arasındadır. Bu ciddi bir sorundur. Çalışma saatlerinin düşürülmesi gerekir. Sonuç olarak biz diyoruz ki DEM olarak işçinin ücretinin belirlenmesi
Sayın Çiftyürek, lütfen tamamlayın.
ailesinin ve kendisinin ekonomi, sosyal, kültürel yaşamını ikame edecek olan bir düzeyle belirlenmelidir. Bitiriyorum. Yine bir haritayı size sunacağım. Madem asgari ücret konuşuyoruz. Daha önce de demiştim. Bu harita bölücü bir haritadır ve bu haritayı devletin resmi kurumu üretmiştir. Bunun temelinde yoksulluk yatıyor. Bu açıda bu haritadaki altında yatan esas etken olan Kürt meselesinin siyasi ve ekonomik olarak çözümü bu meclisin gündemdedir. Bu meclisi bu açıda biz tekrar tekrar göreve çağırıyoruz. Bu haritanın tekrarlanmasını istemiyorsanız bu meselenin bu mecliste siyasi ve ekonomik olarak çözümlenmesi gerekiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Çiftyürek.